Şimdi Aşıklı Sultan Hazretlerini ziyarete geldik. Esselamu Aleyküm ya ehli kubur ve aleykümselam ya ehli dünya. Kendisinin normalde ayakları dışarıdaydı. Bir rüya görmüş. İstanbul'un yanacağı diye rivayet. Ona kefareten kendi ayakları yanmış. Yani normalde bu şekilde ayakları gözüküyordu kefenden. Bunlar hürmetine Mevla'dan yardım talep edeceğiz inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetül muttakin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin, buradaki zatlar hürmetine ziyaretlerimizi kabul eyle. Efendi Hazretlerimize hayırlı uzun ömürler, vücudu şeriflerine sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Onu bizden, bizi ondan ayırma ya Rabbel alemin. Ya Rabbim tam kamil manasıyla şifalar ihsan eyle ya Rabbel alemin. Yokluğunu gösterme, dimdik tekrar başımıza getirmeyi nasip eyle ya Rabbel alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.